Merhaba değerli izleyiciler. Bugün sizlerle birbirinden ilginç bilgileri paylaşacağım. Hazırsanız başlayalım. Düşünün ki, şu an ayakta durduğunuz yerde, ayda olsaydınız 6 kat daha hafif hissedecektiniz. Ay'a ulaşan ışık, sadece bir saniyede 300 bin kilometre gidiyor. Yaşadığımız şehir İstanbul'un ne kadar özel olduğunu biliyor muydunuz? Tam üç büyük imparatorluğa ev sahipliği yapmış. Roma, Bizans ve Osmanlı. Her biri bu eşsiz şehri başkent olarak seçmiş. Doğanın muhteşem dengesi içinde tek bir ağaç yılda 120 kilogram oksijen üretiyor. Ve minik arılar dans ederek birbirlerine yol tarif edebiliyor. İnanılmaz değil mi? İsminin dev bir sayıdan geldiğini duyunca şaşıracaksınız. Bir rakamın yanına tam 100 tane sıfır koyun işte. Sizlere bir ipucu vereyim. Günde sadece 10 dakikanızı kitap okumaya ayırırsanız, bir yılda 12 kitap bitirebilirsiniz. Çünkü başarıya giden yolun %80'i devamlılıktan geçiyor. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve video için beğeni bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere hoşça kalın.